Data karşılaştırma platformu Comparisonator'un 2021/2022 sezonunda şu ana kadar elde ettiği verilere göre Mesut Özil hem takımının hem de Süper Lig'in hücum anlamında en etkili futbolcularından biri konumunda yer alıyor. Elde edilen veriler ışığında 33 yaşındaki yıldız futbolcu Süper Lig'in 10 numaraları arasında 3. bölgede başarılı pas, gol sayısı ve asist beklentisi istatistiklerinde zirveye ulaşan isim olmayı başardı. Bu sezon Süper Lig'de 19 maçta forma giyen Mesut Özil 7 gol ve 2 asist ortalamaları ile etkili bir sezon geçiriyor. Mesut Özil'in bu performansına rağmen Vole'den Serdar Ali Çelikler'in iddiasına göre Ali Koç ve yönetimi kararı ile bu verilere sahip olan Özil artık sahada yer alamıyor. Bu olay İsmail Kartal'ın çok ötesinde, ancak bu istatistiklere sahip bir yıldızın sahada olmasını tabii ki hoca çok ister. Hatta Mesut Özil kendisini sahaya verebilse hemen onu çağırır ve formayı direkt olarak ona verir. Hatta tahtaya ilk 11 yazsa İsmail Kartal ilk olarak Mesut Özil'in ismini bile yazar. Öte yandan Mesut Özil özellikle oynadığı maçlarda takımının hücum organizasyonlarında kilit rol oynayan yıldız futbolcu 3. bölgede başarılı pas parametresinde maç başına 21.38'lik ortalama ile Süper Lig'in en başarılı 10 numarası konumunda. 3. bölgedeki etkinliğiyle dikkatleri üzerine çeken Mesut Özil başarılı paslarının da etkisiyle Süper Lig'deki 10 numaralar arasında asist beklentisinde de zirvede yer alıyor. Bu sezon yalnızca 2 asist yapmayı başaran yıldız futbolcu buna rağmen maç başına 0.47 asist beklentisiyle mücadele ediyor. Kariyerinde attığı gollerden çok asistleriyle ön plana çıkmış olan tecrübeli futbolcu Sarı lacivertli ekipte ise bu sezon golleriyle de kendisini gösteriyor. Attığı gollerle takımına puanlar getiren yıldız futbolcu maç başına 0.54 gol ortalaması ile 10 numaralar arasında ilk sırada bulunuyor.